Merhaba arkadaşlar.
Çık çık.
Şimdi arkadaşlar sizinle çok ciddiyim. Bir şey çekeceğiz. Ne çekeceğiz?
Çok ciddiyim.
Şimdi peçetelerimiz var. Birkaç, iki tane. Şimdi niye peçete var? Çünkü bugün bir sürü challenge yapacağız. Sizin gözünüzün önünde. Şimdi niye peçete lazım? Bir tane duvara ihtiyacımız var, değil mi? Niçin? Size şöyle bir kaydıran yanının üstüne koyacağım ki düşmeyin. Bizi üstten görebilin. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar yani. Şimdi bu niye lazım? Tutmak yasak.
Evet.
Dur bir dakika durun. Şöyle. Durun, çık da görsünler ya. Koca kafa. <laughs> Şimdi bu peçeteyi buraya koyuyoruz. Peçete.
Sonra üflüyoruz.
Bu bir peçete.
Sonra üflüyoruz.
Şimdi böyle
Ben seni
böyle düşüren, ilk düşüren kaybediyor. Ama bu yarışmalarda hepsinde Bekle.
Hadi ben yapıyorum.
Şimdi kaybeden ya da kazanan yok. Ki üzülmesin hiç kimse diye. Şimdi başlayacağız. Benimle beraber 1, 2, 3 diyeceksiniz arkadaşlar. Ama başlamadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi başlayalım. Şöyle koyuyoruz. 1, 2, 3.
Kolumda kaldı.
Arkadaşlar ben nasıl yarıştım o kadar?
Ya arkadaşlar benim kolumda kaldı.
Boş ver. Şimdi ikinci challenge'ımızda Don Challenge oynayacağız arkadaşlar. Bir tur ben bir kere ben Duru'ya don diyeceğim. Bir kere Duru ben don diyecek.
İlk ben başlayayım.
Tamam, ilk Duru başlasın. Mesela ben elimde kamerayla donabilirim yani. Size böyle bakabilirim.
Çözün.
Sonunda.
Don.
Hayır. Şimdi sıra bana geçti. Ama ben yaptıktan sonra başka bir challenge'a geçeceğiz. Çünkü çok uzayabilir arkadaşlar.
Oh.
Ay iyi ki öyle dondurmamışım. Keşke dondursaydım arkadaşlar Duru'yu. Az önce gidiyordu. Diye gidiyordu valla. Ben de gidiyordum da neyse.
Kolum acıdı.
Hala abone olmadın mı? Hala abone olmadın mı? Siz görüyoruz, abone olun. Abone ol. Lütfen.
Bu arada strese girdi arkadaşlar.
Dişim kırıldı.
Şimdi ben Duru'ya ne zaman don diyeceğimi bilmiyorum. Dur, ayağa kalkar mısın? Aa, havada keşke don deseydim. <laughs>
Don biraz.
Don. Uç. Don. Havada don dedim ama donmadı. Niye?
Çünkü havada merdiven yok.
Duru şuraya çık. Otur.
Ya çok mu? Ya.
Şuraya otur şuraya.
Yok.
Hayır, şuraya.
Niye?
Don. Duru havada dondu arkadaşlar. Duru, don dedim sana.
Ben donuyorum işte.
Happy happy happy.
Kal.
Bir dakika.
Hemen happy happy.
Duru'nun mutluluk seviyesi.
Happy happy. Ya artık ben çözeyim.
Duru. Tamam, çöz.
Daha burada Abuzettin gibi. Abuzettin kırılacak. Dur.
Ne yapayım?
Çözün.
Hayır arkadaşlar, bir turdu sadece. Şimdi diğer challenge'ımız.
Dur arkadaşlar, ben bir kutu oyunu getireyim.
Hayır, çok saçma, o challenge değil de. Hem çok uzar video. Gel.
Love me too, love me too. Love me too, love me too. Dambura. Donga donga da. Ha ha ha. Ha ha ha. Ah, ah.
Şimdi arkadaşlar sizi boyayacağım.
Gerçekten boyuyor mu?
Boyamıyorum. Bununla boyayacağım.
Arkadaşlar ne?
Düştü. Boyandı arkadaşlar. Ha, yetiyor mu? Islak mendil de geçer. Ha, geçti.
Arkadaşlar ben sizi boyuyorum işte.
Bu ne?
Hamur.
Kek.
O benim kek.
Neyse. Şuna da bir bakalım. Arkadaşlar challenge videosu neye dönüştü?
Özel.
Neyse arkadaşlar.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell street. Jingle. Hadi onu ben ağzıma sürdüm.
Sorun değil.
Bana ver.
Hadi gel gidelim. Şimdi arkadaşlar. Beni bu. Kuşum gördünüz mü siz hiç?
Tipe bak tipe.
Çok tatlı.
Ben ne alacağım?
Yerim seni.
Uçuyor arkadaşlar.
Allah. Çok tatlı.
Çok yetenekli.
Şimdi
Alkışlayın onu.
arkadaşlar benim kaç abonem var?
Arkadaşlar bir suçu yok.
Neyse hadi gel. La la la. Arkadaşlar ben biraz yoruldum challenge'lardan. İki tane yapmış olabiliriz. Ama ben de insanım.
Hadi gel bir uyuyalım da ondan sonra.
Değil mi? Ha? Değil mi?
Hadi gel böyle.
Sen de yap. İki tane yaptı yoruldu demeyin.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ben de insanım. Duru sen birazcık konuş, ben yoruldum.
Ben
Kapatmasana kamerayı. <laughs> Tövbe estağfurullah. Düzgün tut kamerayı.
arkadaşlar.
Efekan düzgün yapma.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Allah'ım.
Duruyor.
Ciddiyim. Ciddiyim. Ciddiyim diyorum. Ciddiyim ama. Ciddiyim bak. Ciddiyim. Sinirim bozma. Vallahi benim sinirim bozuldu. Nereye gideyim? Ne?
Ben açacağım.
Damburger. Arkadaşlar hamburger yapayım mı? Ne? Ne? Hamburger.
Arkadaşlar ben dış ses olarak olaya giriyorum ve diyorum ki kardeşim de benim ya Duru düzgün çek diyorum ve diyorum ki Duru ile benim kanalım artık ortak.
Tamam. Evet, çünkü benim artık kanalım yok.
Evet.
Çünkü telefon değişti.
Ama tekrar kanal açabiliriz Duru.
Ama annemin.
Hesabı sana yapıyoruz ya.
Oh arkadaşlar pardon. Onu kırıyor arkadaşlar. Vallahi ekranda kırıyorum. Arkadaşlar bunu ablamı söylemeyin ne olur. Ne olur ablamı söylemeyin. Vallahi sizi görürsem gizemli kutu veririm. Tamam mı? Tamam mı? Like atın ne olur. Aa, sen beni dinliyor muydun?
Evet. Ne oldu ki?
Ah pardon.
Ne oldu? Videoyu düzenlerken görürüm.
Ne dedi arkadaşlar? Ya ne dedim? Videoyu izleyeceğim. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Dur da gelsin, kapatalım. Şöyle yapayım. Sizi seviyorum arkadaşlar.
Bye bye.
Kanalıma abone olmayı, yani ikimizin kanalına abone olmayı, like atmayı ve
Bildirimleri açmayı
unutmayın.
Bir de Bir de daha çok video istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Sizi seviyorum. Arkadaşlar ne kadar çok beğeni atarsanız ben o kadar çok video çekeceğim.
Evet.
Sizi seviyorum.
Valla bize o plaket gelecek. Bize o plaket gelsin. Hiç plaketimiz yok.
Evet arkadaşlar, bari bir tane plaketimiz olsun ne olur.
Gizemli plaket olsun ne olur.
Sizi seviyorum. Evet, şurada bir tane plaket ne kadar güzel olur değil mi? Neyse, sizi seviyorum. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Oslak oslak demiri kırar.
Bay bay.